Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. Kastamonu'da resmi internet sitelerinden Güç Birliği cezaevi firarisi yakalandı. Kafe sahibini yaralayan şüpheli serbest bırakıldı. Çalıştığı kafenin sahibine bıçak ve kazma ile saldırarak ağır yaralayan şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Uzun namlulu tam otomatik silah ele geçirildi. Kastamonu'nun değerlerini öğrencilere aktarmak, onların kişisel, sosyal ve akademik bilgi ve birikimlerini arttırmak maksadıyla Valilik himayesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yürüteceği Okulum Kastamonu adlı proje başladı. Vali Meftun Dallı, Kastamonu'yu okul haline getirmeye çalışacağız dedi. Kıbrıs gazisi son yolculuğuna uğurlandı. Doğanyurt'ta kamyonun çarpması neticesinde hayatını kaybeden Kıbrıs gazisi düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Tarihi evin tavan süslemesi İhsan Gazi'de sergileniyor. İhsan Gazi'deki tarihi evin yıkılmasının ardından tavan süslemesi belediye binasında sergileniyor. Pınarbaşı'ndan İstanbul ziyareti. Ilgaz Dağı'nda doğa eğitimleri devam ediyor. Kastamonulu kadınlardan Avusturya çıkarması. Kastamonu Turizm Altyapı Birliği Organizasyonu ile Kastamonu'daki kadın kooperatiflerin üst kuruluşunda yer alan kadınlar Avusturya'nın Dornbirn şehrinde gerçekleştirilen on yedinci Avusturya Kültür Fuarı'na katıldı. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem otuz yedi gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.